Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Evet mümin kardeşlerim. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Evet, evlerinize gidebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz hocam. Evet arkadaşlar, hepimizin namazı kabul olsun. Allah namazımızı kabul eylesin. Ben eve gidiyorum. Hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz evlat. Allah yolunu açık eylesin. Görüşürüz.
Evet, güzel bir şekilde namazımı kıldım. Şimdi sizi güzel bir şekilde keseceğim. Evet, hadi bakalım. Hepinizi şimdi sizi orada hemen kesip yiyeceğim. Hadi bakalım.
<laughs> Lütfen bizi öldürme abi.
Ne? Lütfen bizi öldürme.
Dikkat et, yapma bize bunu.
Yok, hayır, öldüreceğim sizi. Kurban Bayramı'nda ne kesilir? Dana kesilir, inek kesilir, yani dana kesilir, tavuk kesilir ve koyun kesilir. Ben de şimdi hepinizi bir arada keseceğim. Hadi bakalım. Öleceksiniz lan. Alın bunu, alın, alın, gebereceksiniz ve sen de öleceksin. Al bunu, tek attım lan. Evet.
Kanka ya biz niye burada kaldık ya? Çok korkutucu burası kanka.
Evet kanka ya, burası çok korkutucu. Neyse ya, biz artık gidelim ya. Gerçekten 2 saattir buradayız ya, yeter ya.
Benden kaçabileceğiniz mi sanıyorsunuz? Ben bayram canavarıyım, işinizi bitireceğim.
Lan nasıl bu tren kırıldı ya? Olamaz, hayır. Hayır, bu nasıl olabilir?
Şimdi öleceksiniz, yıldırım çaksın, gebereceksiniz.
Hı, olamaz, hayır, ne oluyor bize? Hayır.
Bu şehri ele geçireceğim. Bugün sizin sonunuz olacağım. Büyük patlama başlasın.
İşte istediğim gibi oldu. Patladı. Evet, artık bu şehir benim olacak. Sonunda şehri ele geçirdim. Evet, beni kimse durduramaz.
Hayır, buna izin vermeyeceğim. Evet arkadaşlar. Polis arkadaşlarım. Ben size ateş edin dediğimde ateş edeceksiniz, tamam mı?
Tamam komiserim.
Tamam komiserim. Hadi bakalım, şimdi işini bitireceğiz senin. Bu şehri ele geçiremeyeceksin. Al bunu, geber.
Siz beni öldürebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Ben ölümsüzüm. Allah, ayvayı yedik biz patron.
Patron bu çok güçlü patron. Buna silah bile işlemiyor ya, kurşun bile işlemiyor patron. Haklısın Mahmut.
Şimdi sizi öldüreceğim. Benden kaçamazsın. Hepinizi geberteceğim. Hayır. Siz de öleceksiniz. Yıldırım, ateş, ikisi çakası bokusu. Hey, olamaz hayır.